Samsun Atakum Büyükoyumca'dayız. Pamuklu Bulvarı'na beşinci parsel burası. Yani Pamuklu Bulvarı'na direkt cephe olan adanın oradayız. Karşımızda kamuya ait çok büyük bir spor alanı var. Muhteşem bir doğa manzarası. Burada insan dinginleşiyor. Çok rahatlatıcı bir ortam burası. Arsamızın karşısında da, yani kuzey cephesinde diyelim, muhteşem bir deniz manzarası var. Biz şu an sıfırıncı noktadayız. Yani giriş kat seviyesindeyiz. Üst katlardan yine önü kapanmaz bir deniz manzaramız var. Fiyat olarak çok cazip. Detaylar için beni arayabilirsiniz.